Herkese merhaba arkadaşlar, Clash of Clans videosuna hoş geldiniz hepiniz. Bugün Clash of Clans'ta belediye binası 6'nın son geliştirmelerini yaparak belediye binasını basabilir miyim bilmiyorum. Yani basmayı deneyeceğim. Videoya başlamadan önce arkadaşlar like atıp abone olursanız, abone olup bildirimler açarsanız çok sevinirim. Yorum atmayı da unutmayın. Her attığınız yorum beni daha çok izleyiciye götürüyor. Evet, umarım videonun sonuna kadar izlersiniz arkadaşlar. Haydi videoya başlayalım bakalım. Evet, öncelikle arkadaşlar şuradan bakalım ne kalmış. Bugün belediye binasını basamam ki ya. Neyse arkadaşlar, video dışında ben basarım artık, bir sonraki video öyle gelirim. Çünkü daha savunmalar varmış. Onları unuttum ben. Daha sonra bunlar daha bir seviye. Bir seviye olduklarından dolayı bunlar 10. Daha 10 yapacağız. İyi bari 11 olmuyorlar. Bir sonraki belediyede geliyor mu toplayıcı? İyi bari gelmiyor. Sonunda yani artık her belediye gele gele sıkıldım yani. Neyse, videoyu çok konuşmadan hızlıca şunları geliştirelim. İki tane bundan kalmış. Bir dakika, bu kaç? 6, 7 olan var mı? Bu 7 mi? Bu mu 7? Yani 8 olmuyor. Tamam. Daha sonrasında bir tane de topu bas. Bu yan köye gel. Daha sonra buradan en yükseği ne var? Bu hava bombaları buraya bas. Şunu topla, bunu topla. Daha sonra burada iksirli ne vardı en pahalı? Taş madeni dün bastım zaten ben video dışında. Daha sonra bunu basacağım diyecektim. Ha, doğru, bunu basmıştık, unuttum. Neyse, yan köyü boş verelim şimdilik. Hızlıca buradan saldırılarımızı yapalım. Ganimeti kasacağız diyecektim. Çok güzel ganimet gelmişti. Klan kaleme ben hemen asker alayım. Yani klan kalemdeki asker daha önemli olacak. Buradan ha, dolu mu ne böyle? Ne bu? Ha. Tamam ya, geç bunları, geç geç geç. Hiç bakmaya gerek yok. Hiç uğraşmayacağım bununla. Tamam, günlük bu verecek zaten. Doldurmuyorlar isteği burada da. Geç. Buraya katıl. Bakalım, burada bayağı istek var ama dolduran da yok. Bir dakika. Ha, tamam. Bu kadar istek var, hiç kimse doldurmuyor ya bu klanlar. Bunlar ne oldu böyle? Bak burada doldururlar herhalde.
Güzel. Umarım ejder atarsınız. Yine ne attılar acaba? Ne bu? Balon, bombacı, o barbar, okçu. Neyse güzel. Hadi bakalım savaşa geçelim. Altına odaklanacağım ya. Kupa falan umurumda değil zaten. Yıldız almak falan yani. Yıldız bonusundan da çok az geldiği için. Dediğim gibi altına bakacağım. Güzel bir altın geldi. Her şeyde bir seviye zaten. Nereden saldırsak? Şuraya iki tane atsam yıkılır. Güzel. Buraya da iki tane atacağım ama yıkılmayacak büyücü. Evet. İlla ki o oraya gidecek. Büyücü kulesi soruyor. Nasıl öyle vuruyor ya? Ya şu büyücü kulesine gidin ya. Of. Yıkıl artık, yıkıl. Sonunda ya. Şimdi başka başka. Şurası sıkıntı biraz. Aslında askerlerin hepsini buradan atsam mı ya? Şöyle atacağım biraz ama biraz da bırakacağım tabii. Büyücü kulesi çok vuruyor ya alana hasar olduğundan. Biraz korkuyorum yani ondan çok olduğundan hepsini birlikte alabilir. Şu büyücü kulesi yıkıldıktan sonra zaten köy basit bir seviye. Bir tek barbar kral yorabilir. Biraz da bu taraftan da atacağım biraz. Hepsini hatta atacağım buradan. Hadi bir iki tane de buraya at. Buraya at. Belediye alsın bunlar. Alamaz ki ama gizli Tesla var. Ne yapabiliriz? Buraya atalım okçuları. Bir tane büyücü buradan yukarıdan atacağım. Okçu buraya at okçuları. Bunlar buraya gitsin. Barbar kral zaten tek tek vurduğundan her türlü alırız onu. Son 3 tane kalmış. 3 tane de rastgele at şöyle. Güzel bir 3 yıldızımızı aldık buradan. Kolaydı zaten köy. Buraya ne kadar kalmış? Daha var. Buranın bitmesi ne kadar var? 9 gün 20 saat. Yine 200 binlik bir ganimet, çok kolay bir köy. Bak bakalım, klan kulesi boş. Bu sefer büyücü kulelerine vuracağım ilk. Onlar daha zor olacağı için. Sonra bir tanesini böyle at. Burada iki tane havan var. Şöyle at. Şöyle at. Şuna da at da bu da gitsin. Daha sonra bir tane havan burada kalıyor. Onun için şöyle dağıtacağım.
Duvarlar çok sıkıntı. Öyle bir koymuş ki duvarları hiç asker atamıyorum. Neyse artık onlar oraya alır diye düşünüyorum. Şuraya biraz attım. Şuraya biraz attım. Okçular böyle atıyorum ki hızlıca alsınlar. Evet. Şöyle at goblinleri. Sonrasında bu barbarları atacağım. Büyücüleri bu tarafa atacağım. Şöyle dağıtacağım. Hızlıca okçuları da atalım da şöyle iki parmakla. Gerek yoktu aslında ama hızlıca attık. Evet, 200 binlik ganimet de geldi. Bir saldırıya daha gideceğim. Hızlı hızlı kazanıyoruz zaten. Güzel bir ganimet geldi ama depolarda herhalde. Çünkü toplucular bomboş duruyor. Ondan dolayı geçeceğim. Hiç vakit kaybetmeyeceğim yani. Geç. Çok güzel bir ganimet. Şu büyücü kulesini alabilirsem. Bir dakika, öncelikle klan kulesine bak. Buraya vursam ikisine vuruyor mu? Vuruyor. Çok iyi. Güzel gitti. Bunu buraya atacağım. Etrafta bir şey varsa yok. Şöyle at. Biraz şöyle at. Bunlar fazla vuruyor çünkü. Daha sonrasında bu havana vuracaksam, buraya atsam şimdi bu havan görecek. Şöyle atamıyoruz oraya. Neyse. At şöyle, at at at. Şöyle at arkalarına okçuyu. Sonra biraz da buraya atacağım. Hatta tüm barbarları buraya atacağım ki bunlar hızlıca yıkılsın. Şöyle şöyle. Şöyle atsam mı alamam. Ama oradaki havan gitti. Şöyle atacağım. Büyücüyü atacağım böyle. Oo, çok kötü oldu. Barbar Kral çok oyalayacak ya. Biraz. Şunu vur vur vur. Hızlı vur, hızlı vur. Güzel. Buradakiler de ölmüş ya. Askerlerim çok az var ama ya. Nasıl kazanacağım ben burayı? Ama 3 yıldız almaya gerek yok. Bir dakika ya. Ne 3 yıldızla uğraşıyorum ki ben? Şuraya at. X şey altın alsam bana yeterli zaten. Ama belki de 3 yıldız alabilirim çünkü yani o 6 tane goblinle tam bunlar geldiği zaman oyalarsam 3 yıldızımı alırım. <clears throat> Bakalım. Bekleyeceğiz. Bu barbar da en başından beri bir kıramadı şu kalan kalesini tek başına ya. Daha yeni yıkacak.
Hadi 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 biraz daha hızlı. Şimdi belediye binası yıkıldıktan sonra buna giderler. Sonra buraya gelirler. İyi var, dağıldılar. Şimdi aşağı. Aşağıdaki tam yıkıldığı zaman tüm hepsini atacağım. Biraz yaklaşsınlar. Şöyle attım hepsini. Güzel, 3 yıldızımızı aldık. Biraz uzun sürdü ama yine güzel bir ganimeti de aldık yani. Bir 250 bin civarı bir altın daha bulursam çok iyi olacak. En az 250 bin. Ne oldu ya, bu köy sıkıntılı olduğundan attı şu an ama tekrar gireceğiz hemen. 200 bir şey çıkmıştı ama gerek yoktu. Oraya dalmayacaktım zaten. Biraz zordu yani. 300 bin. Hepsi depolarda mı acaba? Yok, depolarda değildir herhalde. Ya saldıracağım ya. Şu altını alacağım, çıkacağım hemen. Şimdi at at at. At. Hızlıca alacağım altını, çıkacağım. Bu arada tüm altınlar da buradaymış. Şu iksirleri de alalım. <laughs> Konuşamıyorum da. Ganimeti depoyu dolduralım. Bir daha savaşa çıkmaya gerek olmaz zaten. İksir de olmayacak sanki ama. Bir yıldız alabilir miyim acaba ya? Alamam ki. Şöyle at. Şöyle at, hatta ben burada iksir şeyini görmedim. Ha, güzel güzel. İki ganimetim, yani iki depoda doldu. Burada ne varmış? Bunu al. Çok güzel oldu bu. 2 milyon 2 milyon doldu. Buradan savaşa çıkmaya gerek yok çünkü yıldız bonusu yok. Yıldız bonusu olduğu zaman ben onu kasarım. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.